Yok yok. Bu Seval Hanım bugün ofisten çıkmayacak. Ben 3 saattir boşuna bekliyorum burada. Hayır, arabayı da yıkatamadım. Yani camları mı silsem acaba? Ekrem Bey'den laf yemek istemiyorum. Ya araba temizlerken de yakalanmak. Ya koskoca iş adamı araba mı temizler ama?
Of, yine çok geç kaldım. Seval Hanım çok kızacak. Ay inşallah patrona şikayet etmez. Ay Ekrem Bey değil mi o? Dur hemen gidip bir merhaba diyeyim. Yok hiç gitmeyeyim. Zaten bu işin sonu yok. Benim iş kadın Seval Hanım değil de manikürcü Zübeyde olduğumu öğrenince yüzüme bile bakmaz. Olsun be Zübeyde. Zenginse zengin. Yiyecek değil ya seni. Hem ne demiş Mustafa Sandal? Aşka yürek gerek. Kolay gelsin Ekrem.
Ah, <laughs> ah Seval Hanım merhaba. Ben de arabayı temizliyordum da malum yıkamacılar leke bırakıyor.
Tabii canım. Eloğlu kendi arabası gibi bakamaz ya.
Değil mi? Değil mi? Ya siz uzağa park ettiniz herhalde bugün.
Yo ben böyle bugün gezerek geldim. Fazla kilo falan spor olsun dedim.
Yani ilahi Seval Hanım, yani spor olsun diye yani çok fıstık gibisiniz. Yani çok zarifsiniz, spora ihtiyacınız yok.
Ay gerçekten öyle mi düşünüyorsunuz?
Evet yani siz spora düşünseniz ben yani Süreyya Ayhan'la antrenmanlara çıkmam lazım.
<laughs> Yok canım, siz de gayet iyi gözüküyorsunuz.
Ah, ah, ah.
<laughs> Ya.
Biraz aslında göbeği eritsem böyle daha iyi olacak ama.
Olsun olsun. Hem ne demişler? Göbeksiz erkek balkonsuz eve benzer. <laughs>
<laughs> Yani Seval Hanım. Gerçi bizim balkon biraz teras gibi ama olsun. <laughs> Değil mi? Eyvah, Ekrem Bey arıyor. Şimdi ben bunu açarsam bütün foyam ortaya çıkacak.
Bakmayacak mısınız?
Şu an sizinle konuşuyor olmanın keyfini hiçbir şey bozsun istemiyorum.
İstirham ederim lütfen rahatsız olmayın.
Bakayım <laughs> yani bakmam yani siz öyle diyorsanız bakacağız artık, bakacağız. <clears throat> Efendim, efendim.
Ha, alo Zülfikar, ben Ekrem.
<laughs> Siz toplantıya girin, ben geliyorum. Hı hı.
Alo Zülfikar.
İnanamıyorum. İnanamıyorum ya. Yani şu feasible raporları nasıl hazırlamıyoruz? Biraz rentable olur musunuz? Yani olmuyorsa convertible olur. Yani bir şey olun değil mi? Aha.
Tamam aman, yanlış düştü herhalde.
Tamam. Çalışın. Devam. Hı hı, geliyorum. Tamam. İnanamıyorum. Yani feasible raporlarını hazırlamamışlar. Siz daha iyi bilirsiniz. İş kadınısınız.
Ya hay Allah. Onlar da olmadan olmaz ki.
Ya değil mi?
Neyse ben sizi daha fazla tutmayayım.
Ah, lütfen, lütfen.
İyi günler Ekrem Bey.
Ah canım, sağ ol, sağ ol.
Görüşürüz.
Hı hı. Alo Ekrem Bey. Siz miydiniz az önce arayan? Bir karışıklık oldu. Sizin sesinize benzettim ama bir şeyler... Tamam. Hı hı. Sağ ol. Yok estağfurullah.